Bak ondan ona geçiyor, ondan ona geçiyor. Çocuk eve getiriyor. Ağrı falan filan yoksa birkaç gün evde biz bir bekleyelim ama kontrol altında.
Evet, bu özellikle Covid ile göğüs hastalıkları branşının önemi çok fazla halkın da farkında olduğu bir durum oldu, değil mi? Ama öteden beri akciğer hastalıkları yükü hiç azımsanmayacak derecededir. Özellikle şu an içinde bulunduğumuz kış ayları döneminde akciğerlerimiz risk altındadır. Çünkü solunum yolu hastalıkları özellikle kış aylarında atakla seyreder. Maalesef sigara her taşın altından çıktığı gibi bizim akciğer hastalıklarında sigara gerçeği, sigara içim gerçeği var. Ve biraz önce söylediğiniz gibi akciğer kanserinin en önemli risk faktörü sigara içimidir. Hatta aktif sigara içimi olmayabilir, pasif sigara içimi bile akciğer kanseri riskine neden olabilmektedir. Şu an Aralık ayı itibariyle söylemem gereken şu, bu aralar en fazla mesaimizi meşgul eden hastalık viral alt solunum yolu enfeksiyonları. O dönemde çok etkin koruyucu önlemler yapıldı. Maske, mesafe ve hijyen kurallarını çok yoğun hatırlatmalarla halkın bilinci artırıldı. Ve bu nedenle de alt solunum yolu enfeksiyonlarının viral yükü COVID dışında azaltıldı. Yani grip diye bildiğimiz influenza, halk arasında grip diye bilinir. Yine respiratuar sinsityal virüs olarak tanınır. Bir solunum yolu virüsüdür. RSV diye kısaltılır. Her ikisi de esasında COVID döneminde sık karşılaşmadığımız etkenlerdi. Çünkü ortak koruyucu önlemler vardır bunlara karşı. Maske, mesafe ve hijyen solunum yolu virüslerinden korumadaki 3 ana yaklaşımdır. Maske kullanımının gevşemesinden bu yana, Covid salgını pandemisi en azından endemiye döndüğünden, daha sporadik hale geldiğinden, daha seyrek hale geldiğinden bu yana tabii ki önlemler gevşedi. Ve biz bu sene influenza ile, RSV ile oldukça sık karşılaşır hale geldik. Hatta aşılardan itibaren Covid-19'un seyir özelliği hafifledi. Yani akciğeri daha az tutar oldu, daha az hastaneye yatışlar oldu, daha hafif subklinik seyreder hale geldi. Alt solunum yolu diye vurgulamamın sebebi bu sigarayla ve kış aylarıyla bizim kronik solunum yolu hastalığı olan bireylerimiz bir şekilde atak geçirebilirler. Özellikle bu viral etkenler KOAH'ta örneğin kronik obstrüktif akciğer hastalığında atak nedenidir. Ve bunlar ağır ilerleyici zatürrelerle yoğun bakım yatışlarıyla seyredebilir. Erişkinlerde bizim için kronik solunum yolu hastalığına sahip olan bireylerin viral özellikle influenza ve RSV ile enfekte olmaları, griple enfekte olmaları solunum yetmezliğine ve yoğun bakım yatışlarına, hatta hasta kayıplarına bile neden olabilir. Kapalı ortamlarda özellikle Yine maske kullanımına devam edelim. Viral solunum yolu enfeksiyonlarının koruyucu, aynen COVID'de olduğu gibi belli yaklaşımları var. Maske, mesafe, hijyenin yanında yıllık influenza aşıları vardır, yıllık grip aşıları. Tam bu mevsimde yaptıralım. Covid aşısı da eğer en son Covid aşısından bu yana 6 ay geçmişse yenileyelim. Onun da rapeli yapılsın. Dolayısıyla aşılama önemli bir risk faktörünü azaltır. Grip semptomları başladıysa hızlıca en yakın sağlık merkezine başvurması.
Nedir belirtiler hocam?
Öksürük, balgam, nefes darlığı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, ateş, yaygın kas ve vücut ağrıları.
Bu kaç gün mesela belirtebiliriz hocam? Yani 3 gün geçmeyen vücut ağrısı mı, öksürük mü?
Aslında ateşi biz çok önemseriz. 38,5'un üzerindeki ateş ateştir ve o hızlıca hekime başvurmayı gerektirir. Grip semptomu yoksa koruyucu amaçla ne yapacağız? Hep vurguladığımız gibi duman maruziyeti olmayacak, sigara içilmeyecek, ortam havası sık seyreltilecek, yani ortam havalandırması, camlar açılacak, kapalı ortamlarda, çok kalabalık ortamlarda, uçak seyahatlerinde, otobüs seyahatlerinde, zorunlu işte çalışma ortamlarında maskelerimizi takacağız. Sık el yıkamalar. Bu çok önemli. Çünkü eller solunumsal virüslerin hava yolumuza girmesi için birer aracıdır. Sık el yıkamaları kesinlikle öneriyoruz.